Sağ ayaktayız. dört zincir çekiyorum. Bunu zincirden saymıyoruz. bir, iki, üç, dört. Şimdi bir zincir atla diyor. Şu zinciri atlıyorum son çektiğimi. iki x yapıyorum. Sıradaki zincire de bir W yani üç kere batıyorum. iki x diyor. Pardon, üç x. iki x'in karşısına geliyor iki tanesi. Üçüncü x'i de o bir zincir atlamıştık ya ilk sık iğneyi yaparken, ona batıyorum. İkinci sıraya geçtim. Parantez içerisinde bir ve bir x var. Sonra yıldız dört yazıyor. Buradaki yıldız tekrar demek. Parantez içinde dört kere tekrarlıyoruz bir sırada. bir ve bir x. Hemen sıra başıma işaretimi koyuyorum. bir V bir x bir V bir x ve son bir V bir x'im bir V bir x. Sıram tamamlandı şu anda. Üçüncü sıradayım. P L O olarak on iki x yapacağım. Yani şöyle öndeki tek katına batacağım. bir, iki, yine sıra başımı alıyorum. üç, dört, beş, F L O on iki x'imi yaptım. Dördüncü sıradayım. üç x, üç x yaptım.
üç x yaptım. Şimdi iki M diyor. M üç ilmekten bir ilmek almak demek. bir, iki, üç. Yani azaltmayı iki ileriden başlayarak yapacağım. Bakın. bir, iki, üç. Yine sadece arka lobuna batıyorum. B, L, O. Yandakine de aynı şekilde. iki. Tekrar atladıklarıma batıyorum sırayla. Şimdi üçünden bir ilmek almış oldum. Bu bir M arkadaşlar. Aynı işlemi bir kez daha yapacağım. bir, iki ve üçüncü. Şimdi geriye doğru sadece arka loblarına batıyorum. iki M'yi yaptık şu anda. üç x ile devam ediyorum. bir, iki ve üç. Bir sonraki sıraya geçtim. üç x bir ve üç x bir V yapacağım. bir, iki, ve üç x. Şimdi çift batıyorum. Pardon, bir tane çift vardı. üç x bir V yaptım. Tekrar şimdi bir, iki, üç x bir V. Altıncı sıraya geçtim. bir x bir V Sıra başımı alıyorum. bir x, bir V, iki x, bir V, iki x, iki V, bir, iki. Şimdi iki V yapacağım. Yani yan yana çift batacağım. Şimdi buna çift battım. Bu bir V. Yanındakine de çift batınca iki V'yi yapmış oldum. Şimdi bir x, sıram tamamlandı. yedinci sıradayım. bir V on üç x. Hemen çiftime battım. İlk ilmeğe yine işaretimi koyuyorum. sekizinci sıradayım. bir A. Bakın bunu atlıyorum. Bir sonrakine bir A. Şimdi on bir x. bir, iki, üç. Tekrar bir A var. Bunu atlıyorum. Bir sonrakine arka loba batıyorum. Sonra geriye doğru gelip yine arka lobdan battım. Azaltmalarım bu şekilde. dokuzuncu sıradayım. bir x, iki A var.
Bir A'mı yaptım. Hemen unutmadan sıra başımı alıyorum. iki A vardı. Bir A'mı yaptım. Şimdi ikinci A'mı yapıyorum. Tekrar bir X, bir W, W da aynı yere üç kere batmak. iki ve üç, bir X, bir A var tekrar. bir X, bir A. Sıram tamamlandı. onuncu sıradayım. bir A ile başlıyor. Bakın bir taneyi atlıyorum. Yanındakine batıyorum. Sonra bunu da onunla üst üste getiriyorum. bir A, iki V var. Şimdi altı X bir V. on birinci sıradayım. bir V. Hemen sıra başımı çekiyorum. on birinci sıradayım. bir V'yi yaptım. bir X, bir V, bir x, bir ve yedi x var şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, bir ve sıram tamamlandı. Bakın tam da ipimizin olduğu yere geldik. Yani ipten bir öncesi. Çünkü ip sıra başımız. on ikinci sıradayım. bir ve on altı x, bir, iki, yine sıra başımızı alalım. Bunu ihmal etmeyelim arkadaşlar. Küçük bir oyuncak ve her ilmek çok değerli. üç, on üçüncü sıradayım. Son sıramız. üç x, bir, iki, üç x, bir ve üç x, bir ve tekrar bir, iki, üç x oldu. bir ve iki x, bir a. Yine azaltmamız aynı şekilde, buna batmıyorum. Bir sonraki üç x, bir a, bir x, Ve sıram tamamlandı. Bir zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Sağ ayağımız tamamlandı.